Evet, Amerika'da Din yüz bir kanalına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı bir aile hafta geçiriyorsunuzdur. Güzel bir hafta sonu oluyordur. Şimdi ne yapalım dedik. Birkaç video önce değindiğimiz Maduro'nun yeni ittifak arayışları, iktidar için yeni ittifak arayışları, evangelik gruplarla bir bağ kurma çabası. Yine benzer şekilde Maduro'nun hali hazırdaki evangelik gruplarla bağ kurma çabası, özellikle iki bin onların sonundan itibaren oldukça somutlaştırdığı bağ kurma çabasına geçtiğimiz günlerde biraz daha farklı katmanlar kazandırdığını görüyoruz ki zaten geçtiğimiz günlerde özellikle Maduro'ya yönelik ulusal ve uluslararası baskının çok daha arttığı, yani ulusal baskı daha çok muhalefet yönünden, içerideki bir hareketlilik yönünden değil, uluslararası baskı ise daha çok içerideki durumu farklı kaygılarla, farklı açılardan ön plana çıkaran yayınlardaki, basınlardaki vurgular. Neye değinmek istiyorum? Tabii ki burada öncelikle mevcut duruma değineceğim. Son birkaç haftada olanlar. Yine benzer şekilde Maduro rejiminin konumu ve karşı hamlelerine değinmek istiyorum. Bunu takiben muhalefetin konumu, hamlelerine değinmek istiyorum. Ve yine burada Maduro rejiminin nitelendirilmesi, muhalefet nasıl nitelendiriyor, Maduro kendini nasıl görüyor ve uluslararası aktörler, özellikle A B D bunu nasıl nitelendiriyor? Sonrasında ise bu nitelendirmelerin yansıması olarak bir ampirik veri olarak hali hazırdaki durum, geçiş senaryoları mümkün mü değil mi ve sonrasında özetleyerek videoyu bitireceğim. Şimdi baktığımızda hali hazırdaki durum son birkaç haftadır, özellikle son birkaç gündür Venezuela'ya yönelik askeri, psikolojik ve diplomatik baskıların son derece arttığını görüyoruz. Örnek vermek gerekirse Porto Rico'daki eski bir askeri üssün yeniden aktive edildiği yirmi beş otuz sene sonra. Yine benzer şekilde işte dünyanın en büyük savaş gemisinin, uçak gemisi ve ona eşlik eden askeri konvoyun Venezuela kıyılarına gönderilmesi. Yani aslında bu A B D yetkililerin hani yaptığı açıklamalara baktığımızda da Maduro üzerinde baskı oluşturmak için bir kaldıraç işlevi gördüğünü görüyoruz bu yayınlarda falan, vurgularda. Tabii ki ikinci bir hamle olarak bu savaş yığınaklarının yanında bölgesel tatbikatlar. Bununla ilgili de hemen nereye bakmamız lazım? Venezuela'ya yaklaşık on bir on iki kilometrelik bir mesafede olan Trinidad ve Tobago'ya baktığımızda özellikle on altı yirmi bir Kasım haftası, yani bu hafta A B D ile ortak askeri tatbikatların yapıldığını görüyoruz. Her ne kadar Trinidad Tobago Dışişleri Bakanı bunun Venezuela ile hiçbir ilgisinin olmadığını, bölgedeki gelişmelerle ilgili olduğunu ve Venezuela'nın bundan tedirgin olmaması gerektiğini ifade etse de açık ve net belli. Yine burada Karayipler'deki operasyonlara da değinmek lazım. Yani son süreçte özellikle Karayipler'deki operasyonlara, özellikle Kuzey Amerika'nın yapmış olduğu operasyonlara baktığımızda daha öncesinde neydi? Herhangi bir gemi, herhangi bir bot, herhangi bir işte taşıyıcılara baktığımızda onlar uyarılıyor, işte yakalanıyor, sorgulanıyor falan. Ama son süreçte özellikle son birkaç aydır Karayipler'de uyuşturucu taşıdığı iddia edilen gemilerin, botların, teknelerin askeri operasyonlar düzenlenerek vurulduğu, hani yakala sorguladan ziyade e, tespit et, ortadan kaldır fazına geçildiğini görüyoruz. Tabii ki burada Maduro rejimi kendisini nasıl konumlandırıyor buna bakmak lazım. Maduro rejiminin kendisini konumlandırmasına kendi yayın kanallarından falan baktığımızda özellikle Maduro'nun bir meşruiyet arayışına girdiğini. Çünkü kendisini destekleyen en önemli grup olan Chavizmo anlatısını benimseyen gruplarda da kendi meşruiyetini ve Chavizmo anlatısının büyüsünün bozulduğunu görüyoruz. Ki bunu biz Temmuz yirmi dört seçimlerinde de görmüştük. O zaman bu Chavizmo anlatısının işte safe bölgeleri, yani en güvenli bölgelerinde dahi işte Chavez heykellerin yıkıldığını görmüştük biz. Çatırdama, o tefessüh o zaman yani somutlaşmıştı aslında. Fakat bütün bu baskılara rağmen Maduro rejimi bir takım söylem, çok katmanlı söylemler geliştirdi. Hani bunu görebiliyoruz. İlk olarak hem ulusal hem uluslararası kamuoyunu söz konusu baskının farkındalığının artırılması için bir takım eylemlere giriyor. Ve burada baktığımızda ilk husus petrol komplosu. Yani komplo anlatısı. Yani basitçe ifade edersek A B D'nin askeri yığınağının ve harekatının asıl amacı dünyanın en büyük kanıtlanmış petrol rezervlerine sahip, yani üç yüz milyar varilden fazla petrol rezervlerine sahip ve yine bunun yanında altın rezervlerine sahip ve yine doğal mineral rezervlerine sahip Venezuela'yı ve bu kaynakları ele geçirmek. İlk söylem bu. İkinci söylem psikolojik savaş suçlaması. Buna baktığımızda da ne görüyoruz? Özellikle e, Venezuela Birleşik Sosyalist Partisi'nin A B D'nin Güney Mızrak Operasyonu'nu, yani bu hamlesini bölgedeki şiddeti tetiklemeyi amaçlayan, yani kendi arka bahçesindeki şiddeti tetiklemeyi amaçlayan psikolojik bir savaş, savaş operasyonu olarak nitelendirdiğini ve dünyayı tepki göstermeye çağırdığını, yani kendi yoldaşlarını, kendi tecrübesini paylaşan yakın ve uzak <clears throat> coğrafyadaki figürleri. Buradaki üçüncü vurgu altyapı ve sabotaj, yani altyapıya yönelik sabotaj vurguları. Yine bunu fark etmişsinizdir. Kuzey Amerika bir, bir, bir ve birkaç senatör de paylaştı. Yani temel iddia ne? Temel iddia şu: henüz doğrulanmamış olsa da son derece endişe verici ciddi bir iddia. Yani Ee, Maduro rejimi ülkenin başlıca köprülerini, tünellerini, fasilitelerini, public kurumlarını, rafinelerini sabote etmeye ve ardından suçu A B D'ye veya demokratik muhalefete atmaya hazırlandığı iddia ediliyor. A B D bu olasılığı çökmekte olan rejimin, diktatörlüğün çaresiz taktikleri olarak nitelendirdiğini biz gördük o paylaşımlarda. Ve bütün bu süreçlerde Maduro ciddi bir şekilde meşruiyet arayışı içerisinde. Fark etmişsinizdir, izlemişsinizdir. Burada dini değerler, politik değerler, tarihi değerler, siyasi değerler zaman zaman öyle esnek bir yelpazede kullanılıyor ki zaman zaman kendi anlatılarına çok zıt sonuçlarda karşımıza çıkıyor. Baktığımızda bir basın toplantısında Maduro bir hani e, işte John Lennon'un Imagine şarkısını söylüyor ve orada Tanrı bizden yanaysa diyor bize kim karşı gelebilir? Ki Maduro'nun bu tarz İncil kullanımları, yani İncil'den iktibas yapmaları da yeni değil. İşte Temmuz yirmi dört seçimlerinde hatırlarsınız o zaman ne demişti? İşte muhalefet e, tırnak içerisinde saçılan, e, çalınan seçimlerin bütün verilerini paylaşmış, internete yüklediğinde işte e, Maduro çıkmış ve demişti ki e, görmediği halde inananlara müjdeler olsun falan böyle İncil'de pasajlar okumuştu, yani yeni de değil. Yani bu oldukça ciddi bir vurgu ama hani Tanrı bizden yanaysa işte bizi kim yenebilir falan. Bakın burada bir meydan okuma var. Fakat bu sembolik mesaj, çelişen bir mesaj da var bunun dışında. Yani kendisini Tanrı'nın adamı olarak e, markalayan, etiketleyen bir Maduro, Başkan Trump'ın gözüne girmek için bir anlamda işte evanjeliklere bir köprü kurabilmek için, bir meşruiyet e, zeminini genişletmek için evangelik Hristiyan olduğunu da iddia edebiliyor. Evangelik Hristiyanlarla buluşup A B D'deki dini liderlere barış çağrısı yapıyor. Yani bu gördüğümüz kadarıyla hani rejimin liderin durumuna göre iyi ya da kötü, dini, ideolojik herhangi bir e, anlatının esnekliğini son derece hani böyle bütün işte katmanlarıyla sündürebildiği, kullanabildiği, yani çok pragmatik bir anlayış bunu somutlaştırıyor. Bu noktada isterseniz üçüncü hususa değinelim. Yani muhalefetin stratejisi, Machado'nun konumu. Baktığımızda Machado bildiğimiz gibi işte belli bir dönem Amerika Büyükelçiliğini yapmış, Demirleydi, oligark bir aile, işte çelik işleri falan. Nobel Barış Ödülünü almasından sonra e, muhalefet lideri olarak krizin baş aktörlerinden olarak imlendi. Yaklaşık on beş aydır gizlenmesi, gizleniyor. Ve yine burada Machado'nun stratejisine baktığımızda oldukça ger-, yani şöyle oldukça tırnak içerisinde kendi içinde gerçekçi. Yani uluslararası baskı ile iç örgütlenmeyi mix eden bir yer, bir anlamda buluşturan bir örgütlenmeden bahsediyoruz. Yani özellikle A B D askeri baskısına bakışı şöyle nitelenebilir. Diyor ki A B D'nin artan, yükselen askeri baskısı ve Karayipler'deki operasyonların yoğunluğu, sertliği Rejimi sona erdirmek için gerekli, hayati ve meşru bir araç. Fakat bu rejimi sona erdirmekten kasıt şu: gerekli bir tehdit. Yani Machado diyor ki baskıdaki artışın ve gerçekleşen tırmanışın Maduro'nun gitme zamanının geldiğini anlamasını sağlayacak tek yol. Bundan dolayı diyor böylesi bir inandırıcı tehdit elzem. Ve buradaki gitmesinin sağlaması noktasındaki tek yol oluş da aynı zamanda Maduro'nun hali hazırdaki can kayıplarının sorumlusu oldu. Yani Karayipler'deki teknelere yönelik operasyonlarda vefat edenlerin sorumlusu. Aynı zamanda iki bin onların, iki bin on beşlerden beri, iki bin on üçlerden beri ülkenin yaşamış olduğu fakirliğin sorumlusu. Aynı zamanda otuz milyon ülkedeki işte sekiz milyon göçmenin, yani sekiz milyon gö- insanın göç etmesinin sorumlusu. Yani bütün bunları Maduro'ya yıkıyor ve burada da temel vurgulardan birisi de şu: uluslararası kurumlara çağrı yapıyor ve diyor ki uluslararası toplum ve Maduro rejiminin suç faaliyetlerini durdurmak için kanun yaptırımlarını uygulamaya alsın. Ve burada bir meşruiyet ve geçiş hükümeti talebi söz konusu. Yani Machado diyor ki bu mücadele diyor, yani muhalefetin mücadelesi temelini meşru bir zeminden alıyor. Yani bir rejimin ortadan kaldırılıp yeni bir rejimin ithali değil buradaki amaç. Buradaki amaç yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte yapılan ve muhalefetin kazandığı, tırnak içerisinde Maduro'nun çaldığı seçimlerdeki haksızlığı ortadan kaldırmak. Burada bildiğiniz gibi Machado'ya bir yasak getirilmişti. Sonrasında Edmundo González başkan adayı olmuştu. Sonrasında işte Machado oy kullanmaya gittiğinde kapıdaki askerler onun elini sıkmamıştı. Akşam sessiz, sakin, sedasız bir anda Maduro işte yüzde bilmem kaçlarda kazandığını açıklamıştı. Biraz ortalık karışmıştı. Sonra Orta Doğu'da bir iki füze falan atıldı. Ortalık karıştı. Dünya sessiz kaldı. Ve o süreçte muhalefet e, dijital sandıklardan almış olduğu verileri birçok internet sitesinde yayınladı. Bütün dünyaya duyurdu biz kazandık diye. Ve bütün dünyada artık e, bir kısmı işte Edmundo Gonzalez'i seçilmiş başkan olarak tanıdı. E, meşru halkın sesine kulak verilmesi gerektiği vurgusu falan yaptı ve gün oldu, devran döndü. A B D arka bahçesine çok daha yönelmeye başladı. Monroe'den beri yeni bir anlatı çerçevesinde bunun güncelleneceğini vurgu yaptı. Ve özellikle Karayipler, bu bölge falan, artık bu bölge e, America First anlatısı çerçevesinde başka bir mesele değil. Bu Amerika'nın kendi iç meselesi olarak imlenmeye başlandı. Orada da Rubio zaten başı çekiyor. Şimdi burada Machado vurguluyor ki özellikle orijinal sandık tutanaklarının yayınlanmasıyla birlikte bütün dünya bunu gördü ki diyor, buradaki bizim amacımız, yani A B D'nin buraya gelip yardımcı olması bir rejim değişikliği değil. Nedir? Halk iradesinin uygulanması. Yani kazanılmış bir halkın hakkı var ve bu hakkın gerçekleştirilmesi. Bu diyor tamamen yani hiçbir şekilde bir rejim değişikliği, <laughs> dışarıdan bir rejim ithali falan değil. Yani kendi çerçevesinde tutarlıya benziyor.
Yani Venezuela halkının iradesinin uygulanmaya konulması. Ve burada bir iç organizasyon vurgusu var. Özellikle forum konuşmasına, farklı YouTube kanallarındaki videolara ve söyleşilerini incelediğinizde orada iç organizasyon vurgusu ve belirleyici saat çağrısı. Yani orada özellikle uluslararası baskının yanı sıra ülke içerisinde de ciddi bir mobilizasyonu sağladıklarını, özellikle bir vatandaş ağı kurdukları, geçenki seçim sürecinde bir milyondan fazla bir gönüllü ağ oluşturduklarını, teknoloji destekli ağ olduğunu, bunun da merkezi olmayan bir yapı olduğu ve yer altında hani e, yeniden organize olduğunu ifade ediyor. Ve isyan çağrısını bulundu biliyorsunuz dün birkaç gün önce. Orada da birkaç dakikalık bir video yayınladı. Hani o videoda da ne diyordu? İşte o troika, yani e, ordu, yargı ve bürokrasi mensuplarına e, ve diğer tüm destekçilere, işte tırnak içerisinde Maduro yanlılarına, yani silahlarını bırakmaları, özgür bir Venezuela için verilecek mücadeleye destek vermeleri için çağrıda bulunuyordu ve Maduro'nun gidişinin saati çok yakın diyordu. Peki Maduro rejiminin nitelendirilmesi burada ne, ne ifade ediyor bize? Yani baktığımızda hem A B D e, medyasında hem yakın medyalarda Maduro rejimi narko terörizmle ilişkilendiriliyor. Bu ne kadar gerçekçi? Son verilere baktığımızda özellikle Kuzey Amerika'ya giden işte o, o uyuşturucunun falan çok büyük bir kısmı Kolombiya'dan yüzde seksen beşlerde falan, sonrasında artı işte yüzde beş yedi paylaştır, paylaştırın Venezuela ve Peru. Yani Venezuela orada adı bile çıkmıyordu. Fakat son süreçte özellikle e, Güneş karteli ve narkoterörist yapı anlatısı çerçevesinde rejimin, yani Maduro rejiminin devlet kurumlarını yozlaştırarak uyuşturucu kaçakçılığı yapan bir kartel olarak tanımlandığını görüyoruz. Ve bu tanımlanma sadece ulusal e, imlenme değil, aynı zamanda uluslararası yansımaları da olacak. Ki şöyle, zaten işte bugün ne oldu? Amerikan hükümeti Maduro rejimini, yani bu işte Güneş kartelini yabancı terör örgütü, Foreign Terrorist Organization olarak tanıdı ve içeride ve dışarıda bu organizasyona yardım eden herkesi cezalandırmanı, uluslararası camiada meşruiyetini devşirdi. Bundan dolayı hem ulusal hem uluslararası bir güvenlik tehdidi olarak Maduro rejimi karşımıza çıkıyor. Uluslararası imleme bakımından yaptalım. Yani uluslararası etiketleme. Ulusal etiketleme kısmında ise özellikle Machado'nun rolü çok ön planda. Burada da Machado özellikle forumdaki konuşmasında uluslararası suç ağlarının güvenli limanı haline gelen bir Venezuela'dan bahsetti. Uyuşturucu kartelleri, Kolombiyalı gerillalar, insan kaçakçıları, yasadışı altın ve işte silah kaçakçıları, Ruslar, İranlılar, yine benzer şekilde Hizbullah ve Hamas gibi farklı grupların ülkede cirit attığını, son birkaç yılda özellikle bu Orta Doğu kökenli e, e, Hizbullah, Hamas gibi gruplardan yaklaşık on bin kişiye e, pasaportların verildiğini, Venezuela pasaportlarının verildiğini, Ve iki bin onlardan itibaren Çin'de bir inşaat şirketinin ülkedeki mineral yani rezervlerin ve minerallerin haklarının verildiğini, bütün bilgilerin onların elinde olduğuna falan bahset, ona bakabilirsiniz. Ve burada suç gelirlerinin kesilmesinin yani A B D operasyonlarının rejimin hayati faaliyetini idame etmesine vuracağı darbenin öneminden bahsetti. Yani dedi ki aslında bu rejim varlığını bu suç gelirlerinden devşiriyor. Yani uluslararası imleme ile ulusal imleme bir anda örtüşüyor. Ve bunu ampirik verilerle desteklediğini ifade ederek şunları söyledi. Özellikle iki bin on üçten bu yana dedi gayri safi milli hasıla yüzde yetmişten fazla küçüldü. iki bin on sekizde petrol yaptırımları yokken bile enflasyon yüzde yüz otuz bini aşmıştı. Ülkedeki yoksulluk oranı Machado'ya göre yüzde yüz seksen altı. Çocuklar haftanın sadece iki günü okula gidebiliyor. Birçok yerde elektrik su kesintisi yaşanıyor ve yine benzer şekilde dokuz milyon kişi son birkaç yılda ülkeden göç etmek zorunda kaldı. Ve geçiş senaryolarından bahsedildi bu süreçte. Bazı uzmanlar Maduro'nun devrilmesinin en kolay kısım olduğunu, asıl problemin Maduro sonrası hükümetin yeniden inşası olduğunu ifade etti. Çünkü kontrolsüz silahlı grupların kontrol altına alınıp yeniden devlet kontrolünün sağlanmasına zor. Bazıları ise dedi ki yani hayır, Venezuela toplumu bu geçişe hazır ve böylesi bir beklenti içerisinde. İkincisi rejimin bir tarihsel tutarsızlığından, hani biraz önce bir İncil pasajından falan bahsediyorduk ya. İkinci bir tarihsel tutarsızlığından örnek vermek istiyorum. O esneklikten, pragmatik esneklikten, bu kapatmadan. Orada da özellikle rejimin son birkaç gündür İsa'yı biraz daha ön plana çıkardı. Özellikle Maduro'nun e, Venezuela ordusunun başında komutan olarak İsa var ve Venezuela ordusu hani barışı getirmek için e, savaşıyor. Yine benzer şekilde Güney Mızrak operasyonuna karşı milli bir anlatı oluşturmak ve milli bir anlatıyla kolektif kortizolü yönetip kanalize etmek ve milli bir bilinç uyandırmak için tarihi bir figüre başvuruyor Maduro rejim. Bu da gen, işte General Jose Paez. Baktığımızda onu kullanmaya çalışıyor. Fakat Chavez e, bu lideri yani Jose Paez'i defalarca hain olarak nitelendirmişti. Yani burada da o esneklik, yani her tuşa basma, rejimin meşruiyet açığı çok derinlerde ve böylesi bir çarpıtmayla da karşılaşabiliyoruz. Tabi burada en çok vurgulardan birisi de müzakere geçmiş. Yani bir süre önce hani Maduro'nun farklı gruplarla görüştüğü, Katar'ın öncü olabileceği falan. E, askeri müdahaleden vazgeçilmesi karşılığında bir iki yıl içerisinde yönetimi devredip farklı bir ülkeye gidebileceği, petrol rezervlerinin ya da büyük kısmını işte Trump hükümetine bırakabileceği, e, bu görüşmeler devam ediyor mu etmiyor mu, askıya alındı mı? Tabii orada da Rubio'ya ve onun tutumuna bakmak lazım ki işte dünkü palyaçolu paylaşımını da görmüşsünüzdür muhtemelen.
Bu tabi bununla ilgili değildi o. Basitçe özetlersek yoğunlaşan bir A B D baskısı var. Maduro rejimi savunma ve saldırı stratejileri benimsemiş ve savunma stratejileri bir söylem inşası çok pragmatik yelpazeleri de oldukça farklı bir muhalefetin kararlılığı ve stratejisini görüyoruz biz burada ve bu strateji bağlamında ulusal ve uluslararası anlatının kesiştiğini görüyoruz. Narko terörizm suçlamaları, evet bu e, özellikle Amerika'nın arka bahçesinde yapmış ve yapmayı planladığı operasyonlar için tırnak içerisinde gerçekçi bir meşrui e, zemin sağladığı düşünülüyor. Ve bu e, problemde, yani bu zeminde ampirik verilerle desteklenmeye çalışılıyor. Gördüğümüz gibi Maduro ciddi bir çıkmazlığa benziyor ama bu dünya ne olur ne olmaz göreceğiz. Bakalım önümüzdeki günler bizlere ne gösterecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim.